Su destisi su yolunda kırıldı. Ha.
Baba valla durum bu sefer bildiğin gibi değil. Biliyorum lafın o yanını bu yanını çekeceksin de komple baktığın zaman olayın şekli değişik.
Ne olacak? Berduşluk yapmaya gitmişsindir. Ne yapacaksın da?
Hatice'nin yanında böyle konuşmayalım. Gel de şu yanda konuşalım olmazsa. Mesela öğlen yemeğine çağırmış. Onun yanına fabrikaya gittiydim. Yol üstünden kazayla üstüp alacaktım. Araba ufak tefek sarsıldı, devrildi. Böyle oldu sonuçta.
Ufak mı diyorsun? Ben bilmem mi ufağı?
İstisnalar kaideyi bozmaz.
Gülüm olmayacak gibiyse bırakıvır. Elin hamurunu yıka da eve git olmazsa. Akşam baban gelecek madem aramadan. Okumayacaksan sanayiye yollayayım dedim. Yok baba ben okuyacağım dedin.
Ben öyle bir şey demedim.
Şimdiki aklım olsa töbe gari.
Ya ben öyle bir şey demedim. Sırf inat uğruna sen Sidali'nin çocukları okuyor oğlum seni de kaydettirelim dedin. Beni istemediğim okullara kaydettirdin.
Zamanın en kral ÖSS soru bankalarını aldım oku diye ama kapağını açıp bakmadın. Sonuçta ne oldu? Arabalara parayı sıvadın. Elde var negatif. Yaşayın adam ol.
Şimdi o zaman bir dakika, şu hani aldıydık ya fabrikaya bir makine aldıydık ya.
Ne makinesi?
Şu hani çikolata sarma makinesi aldıydık ya fabrikaya, onu satalım. Onun yerine jip alalım. Bu arabaya hiç dokunmayalım. Kenarda dursun o zaman madem.
İyi fikir.
Ne zaman bir fikir söylesem eleştirir. Böyle bir günde kabullendiğini görmedim. Arabaya ses sistemi taktırırım, onu eleştirir. Beyin fırtınası yaparım. Oğlum pencereleri kapat, etraf ceyran yapıyor diye eleştirir. Hepsini eleştirir adamdaki.
Bunları yapma.
Sen de öyle arkana alma. Niye kızmayacağım da? Şöyle başım olmuş 36, adam hala eleştiriyor. Sonra baksana adamdaki ukalalığa.